Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle İstanbul'un meşhur poğaçalarından olan Karaköy poğaçası yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimizi sayalım. 1 çay bardağı ılık süt, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket kuru maya, 250 gram tereyağı ya da margarin, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yumurta, sarısı üzerine akını içine koyacağım. 1 tatlı kaşığı tuz, aldığı kadar un, yaklaşık 5 su bardağı un kullanacağım arkadaşlar. Malzemelerimizi yapmaya başlayalım. Uygun bir kabımıza 1 çay bardağı ılık sütümü koyuyorum. 2 yemek kaşığı şekerimi de ilave ediyorum. Mayamı da ilave ediyorum. 5 dakika bekleteceğim arkadaşlar. Arkadaşlar mayalandı birazcık. 5 dakika beklettim. Oda sıcaklığındaki tereyağı ya da margarin de kullanabilirsiniz. Ben margarin kullanıyorum. 1 çay bardağı sıvı yağımı da ilave ediyorum. İyice hepsini karıştıralım. 2 adet yumurta, birinin sarısını üzerine koyuyorum. Beyazını hamurumun içine koyuyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ediyorum. Kontrollü bir şekilde unumuzu da ilave ediyorum.
İkinci su bardağımı da koydum. 3, dördüncü unumu da ilave ediyorum. Hamurumu toparlayıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hamurumu toparladım. Tezgahımın üstünü biraz un serperek tezgahımda da iyice bir yoğuracağım. Yağlı hamur olduğu için yumuşak bir hamur. 5,5 su bardağı un kullandım arkadaşlar ben. Bardağınızın büyüklüğüne göre, yumurtanın büyüklüğüne göre de değişebilir. Bardak ölçüm 125 milimlikti çay bardağı. Her tarafına yedirerek unumuzu yediriyoruz. Arkadaşlar hamurum da hazır. Yumuşak bir hamur oldu. Kabıma koyup 20 dakika bekleteceğim üstünü kapatarak. Arkadaşlar poğaçamızın hamuru da mayası da geldi. Şöyle bastırarak havasını da alalım. Şekillendirmeye başlayalım. Küçük limon şeklinde alıyorum büyüklüğünde arkadaşlar. Elimizde yuvarlaklayalım.
Çocuklarınızın okuldan gelme saatine hemen hazırlayabileceğiniz bir tarif arkadaşlar. Kamera arkasında yapıp geliyorum. Arkadaşlar, poğaçalarımı hazırladım, yuvarlakladım. 16 adet çıktı. Küçük de yapabilirsiniz arkadaşlar. Miktarını biraz daha çoğaltabilirsiniz. Tepsi mayasını bekleteceğim arkadaşlar. 20 dakika. Arkadaşlar, tepsi mayası da geldi. Üzerine yumurtamızı sürüyoruz ayırdığımız. İsterseniz üzerine susam da koyabilirsiniz. Çatalla üzerine çizikler atıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, üzerinin çiziklerini de hazırladım. 200 derecelik fırında, önceden ısıtılmış fırında pişiriyorum arkadaşlar. Fırınıma götürüyorum. Üzeri kızaraş tane. Arkadaşlar, Karaköy poğaçalarım hazır. Pişti. Altı da üstü de. Üstü kızaraş tane pişirdim. Fırınınıza göre pişirme süresi değişebilir. Hala sıcacık. Yumuşacık arkadaşlar. İçi de böyle. Deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup daha değişik tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.